Cramp İkizler. Yapay bataklık.
Hey!
Vay canına, bu Meksika'dan gelmiş.
Locust fasulye sürprizi. Aa, lezzetli bir şeye benziyor.
Benim bizim kolej fonumuzu internetten bu gereksiz yiyecekleri sipariş ederek harcamasına izin verdiğinize inanamıyorum.
Ben bir gurmeyim. Buna alışsan iyi olur. Ay, bu da ne böyle? Ah!
Aa, olamaz Wayne. Ambalajında organik olduğu yazıyor. Bunu Lucien yemeli.
Çok güzelmiş. Bu senin için organikmiş Tony.
Çocuklar, gazınızı kesin artık.
Elimde değil anne. Durmuyor.
Ah, ah, derhal dışarı çık genç adam.
Yaşasın.
Akşam sizin buradan korkunç gürültüler geldi. Sanki şey gibiydi. Bataklık hayaleti gibi.
Bataklık hayaleti mi? Bazen o denli bilim dışı konuşuyorsun ki Tony.
Aa, öyle mi? Peki ya o keskin kokuyu nasıl açıklayacaksın acaba?
Bunun birkaç yolla doğal açıklamaları olabilir.
Öyle mi? Bataklık hayaletiydi.
Sizin Çin ejder gevrekleri. Bunun üstünde bir uyarı var.
Uyarıda ne diyor Wayne?
Ben Çinli'ye benziyor muyum?
Bu insanlar için değil ki. Lucien Cramp bizi çiftlik hayvanı filan sanıyor olmalı.
Yine aynı sesi duydum. Mutlaka bir bataklık hayaleti olmalı.
Bu senin acil durum zilin Doğu. Bunu gerçek acil durumlarda kullanmalısın.
Oho, ben bunu hatırlıyorum. Atomik yıldız tozu. Bunun yasaklandığını sanıyordum.
Malezya'da yasak değil. Hem bak bedava armağanları da var. 1 milyon adet patlayan uzay canavarı. Çanakta yetişen uzaylı yaratıklar müthiş, harika.
Uzay çatapatları. Bunlardan hala var mıymış? Duble.
Bu kazları huzursuz eden bir şeyler olduğu kesin. Ayrıca ben de garip sesler duyuyorum. Bu bataklık hayaleti değilse ne olabilir ki?
Bu kazlar yalnızca yorgunlar Tony. Bence senin duyduğun da basit bir sesti, hayalet değildi. Bence sen fazla şüphecisin Tony.
Hayır değilim. Sen benim inançlarıma saygı duymuyorsun. Ayrıca sen hiç beni anlamıyorsun da. Ayrıca bana kahvaltıda ikinci el hayvan yemi verdin. Ayrıca ben seni yasaklıyorum.
Hey!
Bataklığımdan git bakayım.
Uzay canavarlarına biraz su ekleyin ve sıcak tutun. Heh, kolaymış. Hadi, hadi, hadi.
Onların büyümelerini beklemelisin.
Sonra da patlayacaklar değil mi?
Aynen. Yemlerini vermeyi sakın unutma.
Hayır, uzak dur. Ne o, köpek mi yıkayacaksın ha?
Aman ne komik. Bu bilimsel bir akvaryum. Burada kendi bataklık ortamımı oluşturacağım Tony, anlıyor musun?
Tamam, bol şans diliyorum.
Birazdan hava kararacak. İstersen sen şimdi gidip bataklık hayaletinden saklan.
Nerede benim gevreklerim? Yine mi bu fasulye gevrekleri? Ben bunlardan sıkıldım artık.
Von Paradise'da internetten sipariş alıyor. Para kaynağımızı tüketecek tek kişi o olamaz sanırım.
Yiyin bakalım uzay canavarları ve kocaman olun.
Ah, hala doğal yaşam oluşmadı. Ben nerede hata yapıyorum?
Sen doğadan anlarsın. Bunların nesi var ha? Yoksa ölmüşler mi?
Bunlar üzerinde detaylı olarak çalışmam gerek. Onları bana bırak. Yeni evinize hoş geldiniz. Artık iyileştiler.
Belki de sadece karınları acıkmıştı. Gördün mü? Mamalarını yiyorlar.
Baksana, benim konuklarım var Tony. Hem de bir sürü.
Ne?
Oh, Tony, eğer ben senin bataklığında yasaklıysam sen de benimkinde yasaklısın. Ayrıca bu bilimsel bir deney. Sen zaten anlamazsın.
Acılı dağ çileği gevreği. Hı. Çilek. Çok acı. Ay, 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 ay. Anne, eğer bir çocuğun içine uzaylı bir yaratık girerse ne olur peki ha?
Hey Wayne, bak yeni gevreklerin geldi. Yine aynı şeyler.
Tamam, bunları kullanabilirim. Ben sizin ne istediğinizi biliyorum. Fasulye gevreği. Ne?
Bataklık hayaleti gözümle gördüm baba. Bak buradan çıktı, inan bana.
Bu da nedir böyle? Bir köpek banyosu mu?
Bu bir tür bilimsel hayalet çiftliği falan herhalde.
Sonunda çıktın ortaya. Ne güzel, uzaylı ben senin dostunum.
Onları ait oldukları yere gönderdim.
Oh.
Oh. Oh, vay canına. Ben anne oldum.
Ah kelebekler ne güzel.
Merhaba Dan, Bay Parsons. Eve erken dönmüşsün tatlım.
Olağanüstü yaratıklar dolanıyor tatlım. Biz de bu yaratıkları avlamaya çabalayacağız.
Şşt, peşimizdeler.
Benim oğlan biraz korkuyordu. Acaba biraz burada kalabilir mi?
Buralardasın Tony.
Sadece toz var mı diye bakıyordum. Ben hemen gidiyorum.
Gitmen gerekmiyor Tony. Bataklık hayaleti içinde özür dilerim. Budalalık ettim. Biliyor musun? Tüm dünyada çok garip olgular var. Bilimsel olarak açıklanamıyor bunlar.
Ha, o kızgın çete hala buralarda mı? Sonunda yaratıcılar olduğumu anladınız değil mi? Ben bir taşıyıcı anneyim.
Sakın onu dinleme Tony. Sadece çok fazla gevrek yedi.
Gerçekten mi? Kanıtlamamı ister misin bakayım?
Horus, saat 10 yönünde.
Hey! <laughs> Neden? Açı 39. Sana doğru geliyor.
Çoğalıyorlar.
<laughs> Evet.
Ha. Aa.
Çok şaşırtıcı.
Hadi bir an önce buradan çıkalım.
Hala gazını atamadı mı? İnanılır gibi değil.
Orada kal oğlum.
Durdurun şunu. Lütfen durdurun.